Ya doktorum, hazır buraya kadar gelmişken ben rahmetliye bir dua etsem olur mu acaba?
Tabii Pembişim ama dikkat et. Öyle ayağını falan burkma. Sana ben kıyamam sana.
Ya.
Hı? Ne bakıp duruyorsun lan kıza öyle? He? İşimiz gücümüz var burada. Bir sürü mezarı gezeceğiz.
Makineyle her yeri tara. Bütün mezarların etrafını dolan, bir karış toprak eksik kalmasın. Tamam mı çocuğum?
Hadi. Çabuk çabuk çabuk.
Merak etmeyin efendim. Ben pür dikkat yaparım görevimi.
Aferin aferin. İşte böyle böyle gözüme girecek.
Kimse var mı be?
Nerede öyle?
Ee, ne diyorum ya, kimse var mı diyorum.
<laughs> Korkayım mı lan?
Yok canım ne korkması. Biraz hava soğudu da içim ürperdi birdenbire.
Tabii tabii öyledir. Geç bakayım geç.
Hı.
Lan. Nereye?
Allah bismillah.
Buldum.
Ay bismillah.
Hadi kazalım, kazalım.
Ya, ya doktorum, kaybetmedin ki bulasın, buradayım.
Seni değil Pembişim. Hazineyi buldum, hazineyi.
Ha yanlışım var doktorum. Burası benim rahmetlinin mezarı.
İyi işte senin rahmetli altınların üstüne yatmış.
Ne?
Atın lan üstüne. Hemen kazalım o zaman.
Bir dakika, bir dakika. Sakin ya, sakin. Sizin yanlışınız var. Burada hazine falan yok.
Nasıl yok kızım? Baksana o alet gürül gürül ötüyor.
Öter, öter babam öter. Neden öter? Çünkü ben buraya alyansımı gömdüydüm.
İyi de bu alet öyle bir alyansa ötmez.
Tır tır tır, doktor haklı. Öyle bir alyansa ötmez.
Bir alyansı ötmez ama iki alyansı öter. Rahmetlinin alyansını da buraya gömdüydüm.
Bak hala ötüyor, baksana kız.
Evet.
Vallahi da ötüyor.
Billahi de ötüyor. Hadi bakalım.
Aa, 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 bir dakika. Ne yapıyorsunuz ya? Kazdırtmam ben bu mezarı. Kemiklerini karıştırtmam adamın.
Ya karıştırmayacağız kemiklerini. Yandan yandan şöyle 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 yapacağız.
Yok, yok. Benim cesedim çiğnemeden bu mezarı kazamazsınız. Kemikleri sızlar.
Ya Pembişim kemiklerine erişmeyeceğiz ki.
Tabii canım, öyle hallaç pamuğu gibi toprağa atmayacağız. Yandan yandan kıytırık kıytırık böyle kazı vereceğiz.
He, yandan yana böyle acık acık kazacak. Yahu neyi anlamıyorsunuz? Kazdırtmam diyorum ya.
Ya Pembişim biraz hassas davranmıyor musun?
He, davranıyorum. Ne olacak? Ha ne olacak? Aman yemin ederim bir avuç toprağını şuradan şuraya koydurtmam kocamın.
Kocamı mı dedin sen?
He ko... Ee, E, e, yazık adama ya.
Bana yazık, bana. Burada kocam dediğim ben olmalıydım. Ama belli ki senin aklın hala rahmetli de.
Aa, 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 o nasıl laf ya? Anla işte doktorum, insanlık hali ağzımdan kaçıverdi öyle kocam.
İnsanın yüreğinden geçen neyse dilinden dökülen de odur Pembe Hanım. Al. Hazineniz de sizin olsun, kocanız da.
Oo, oo, doktor, doktorum, doktorum nereye kurban olayım buraya?
Hadi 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 biz.
Bismillah!
Baba! Eğer o kazma o toprağa değerse, andolsun ki bu define işini herkeslere anlatırım. Alırım elime hoparlörü, mahalle mahalle gezerim ha.
Tövbe de kızım, tövbe de! İnsan babasını böyle tehdit eder mi?
Yo, tehdit mehdit yok. Estağfurullah babacığım. Ben sadece yapacaklarım hakkında sizi bilgilendireyim.
Ne yapacaksın yani? He? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Sabaha kadar nöbet mi tutacaksın yani?
He, gerekirse sabaha kadar, gerekirse akşama kadar nöbet tutacağım.
Şeref, yürü kardeşim yürü gidelim. Bu senin kız kafayı yemiş, delirmiş. Sabaha kadar burada karanlıkta beklesin de görsün.
Aa, tamam canım. Abartma Yaşar. Yürü.
Hadi çötöktörünüzü de. Haydi beyler, haydi kapatıyoruz, haydi.
Tamam tamam hadi. Mezarlık kapanıyor, yürü.
Efendim hesapları kapatıyoruz. Son bir arzunuz var mı?
Say.
Pardon?
Say getir, say.
Evet, çay içeceğiz biz. Bir git gelir bakayım.
Kızım çay nereden çıktı şimdi?
Ne demek nereden çıktı? Rize'den. Bunlar kuzeyin kızları, Karadeniz kızları bunlar. Say içerler.
Maalesef çayımız kalmadı. Eğer isterseniz Türk kahvesi yaptırabilirim.
Biz hesabı alalım.
Peki.
Aa! Yıldız kaydı, Feride maviş maviş kaydı.
Babacığım, baba. Yok baba, yok yok kaymadı.
Otur sen şöyle, birazdan sen çok daha fena kayacaksın çünkü.
Kızım benim kalbim, ruhum, her şeyim, aklım kaymış zaten. Ne kayacak ya?
Anneciğim biz şey yapalım seninle, gidelim arabaya. Ablamla babam falan gelirler öyle.
Ha, siz araba şey yapın Feride, e, sen kızlarını al, annelerini de al, arabaya geçin siz gidin.
Sen bizimle gelmiyor musun?
Ben çay içeceğim, öyle geldim.
Tamam, ben evde demlerim sana çay.
Ben höpürdete höpürdete içeceğim.
Ee, yanlış cevap. Bu halde araba kullanamazsın, bizimle geliyorsun.
Kızım ben ben kullanmayacağım ki. Pampam kullanır, pampacık kullanır. <laughs> Benim eski miçom var, miçom. Salih derim, gelir o kullanır. Hadi siz gidin.
Ya emin misin baba ya?
Ee, yanlış cevap, o kelime hayatımızdan çıkacak. Emin demek yok. Hadi naş.
Hadi.
Gerson! Hesap. Gerson! Gel gel, nereye gidiyorsun? Gel. Gel başkan gel. Bizde ödeme hemen. Bizde taksit yok. Al bakalım.
Haydi ya.
Yavaş yavaş. Şu halime bak. Seyyar işportacıya döndüm sayende. Ne bulduysan almışım vallahi.
Evet Sefer abi ya. Kazmayla kürek dışında bir tane işe yarar malzeme yok şurada.
Oğlum bak beni delirtmeyin. Vallahi vururum hiltiyle ağzınıza.
Sakin ol kocacığım.
Benim hanımım hamile ya şurada, hayret bir şey. Uykusu neyin gelsin, nereye? Taşlara mı yatacak?
Ya kamp ocağını ne yapacağım peki? Bana bak. Altınlar çıkardığımız gibi eriteceğim ben. Ne yapacaksın?
Oğlum sen salak mısın bak? Vallahi hiltiyle vururum bak. Bayılır gidersin burada. Bak son kez söylüyorum. Hanımım hamile. Devamlı aşeriyor, bir şey istiyor canı yani. Nasıl pişireceğiz ha? Hayret bir şey. Ocağı o yüzden aldım yani.
Of, ben daha kazmadan çok yoruldum. Hmm.
Hayret bir şey yani. En ağırını ben aldım zaten. Hiltiyi aldım.
Evet ya, sen ne yapacaksın ki Hilti'yi? Ha? Ne yapacaksın yani?
İyi bir defineci her şey hazırlıklı olmalıdır yani. Taşı neyin delmemiz gerekirse neyle? Kafanızla mı deleceğim? Onun kafasıyla senin kafanla mı deleceğim taşı? Nefret çift ya. Nefret çift. O ya.
Dur, baksanıza. Ben baba değil mi oradaki?
Aa, vallahi o ya.
Tamam, tamam. Tamam, şu arkadan geçeceğiz. Tamam, sessiz, sessiz.
Oğlum bak yavaş.
Ya ne yapıyorsun?
Hava veriyor, pompa havalandırıyor. altı yüz yedi yüz kilo hiltiyle ben vallahi bayılacağım Nahide. Çok ağır ya.
Ana. Vallahi orada.
Bağımlar nerede?
Uf, vallahi hiç anlamadım ya. Ne yaptılar acaba? Pembe ablayı gözcü niyetine falan mı diktiler oraya?
Ya sessiz olun ya.
Kamer ne yapıyor? Kamer dur.
Ay vallahi tek başına gelmiş ya. Ne yapıyor orada ya?
Tek başına mı? Kız bana bak, tek başına gelip hazineyi tek başına almaya kalksa diyeceğim de bu, bu, bu halde mal gibi duruyor orada. Vallahi bu işin içinde bir iş var ha.
Yani Pembe abla oradayken hayatta içeri giremeyiz ki.
Ya öğrenmekten başka çaremiz yok. Ben gidip hemen konuşup geleyim, tamam mı?
Ya Kamer sen kafadan gidik misin ya? Allah Allah, nereye gidip?
Ya kalım ne yapacağım acaba ya? Sessiz olun tamam mı? Hemen gidip geliyorum.
Git o Kamer.
Niye kusacağım?
Zavallı, çok büyük zavallı bunlar ya.
Ya ne var ağzımdan kaçırıp kocam dediysem yanlışlıkla? İnsanlık hali, kaç yıllık ağız alışkanlığı bu olabilir. Bir de bana demez mi? Biraz fazla hassas davranmıyor musunuz? Ya ne olacaktı? Vefasız mıyım ben? Ha? Hayırsız mıyım? Ha? Ne, neyim ben? Pa- para göz müyüm? Para için, hazine için kocamın... Aman eski kocamın mezarını kurcalatacağım.
Abla!
Ya!
Ay!
Aklım çıktı. İnsan bir ses eder Kamer ya.
Ya ettim ya abla. Ya sen kimle konuşuyorsun böyle fısır fısır?
Ne diyor?
Biraz Salih eniştenle konuşuyorum. Biraz doktor eniştenle. Sen, sen ne yapıyorsun burada? Babamlar gönderdi değil mi seni buraya?
Ay yok yok ya sen gelirken komşular görmüş seni. Ben de merak ettim geldim de sen ne yapıyorsun burada abla ya?
Rahmetlinin başını bekliyorum.
Niye ki?
Kamer, senin o baktığın harita var ya.
Ee?
Hazine haritası.
Hı.
Hazine neredeymiş biliyor musun? Rahmetlinin mezarındayım.
Aa!
Ya!
Vallahi mı?
Eyvallah. Babamlar da tutturdu. Kazacağız da kazacağız, kazacağız da kazacağız. Ama ben ne yaptım? Bu narin bedenimi siper ettim. Yine de bir karış toprağını ellettirmedim o rahmetlinin. Kemiklerini sızlatmam onu.
Sen nasıl ikna ettin ki babamları?
Sen beni dinlemiyor musun Kamer ya? Narin bedenimi siper ettim diyorum ya. Ha, biraz da tehdit ettim tabii. Yok yazıktır, günahtır ya. Hiç hazine için ölmüş adamın mezarı kurcalanır mı Kamer ya? Ne bakıyorsun öyle bönbön, haksız mıyım?
Aa, haklısın abla ya. Ayıp bu terbiyesizlik bildiğin ya.
Yok bak, gerekirse ben gece gündüz burada bekleyeceğim ama yine de o mezarı elletmeyeceğim. Rahmetlinin huzurunu kaçırttırmayacağım.
E, ablacığım gitmişler zaten. Hadi gel biz de gidelim ha.
Ha doğru gidelim. Kamer, oradan bakınca ben böyle safsalak bir şeye mi benziyorum kızım? Ha? Ben buradan aşağı adımımı atmam kızım. Ben buradan gittiğim gibi gelirler, o mezarı kurcalarlar, ben biliyorum.
Ha, e, ciddi ciddi bekleyeceksin yani burada, öyle mi?
Yok, şakacıktan bekleyeceğim. Ya bunun şakası mı olur? Ciddi ciddi bekleyeceğim. Bekleyeceğim ciddi ciddi.
İyi abla bekle, tamam mı?
Yeter artık yeme, çok yarım kilo yedin ya.
Yenge hakikaten. Ha geldi vallahi. Gel kız.
Kız.
Ne oldu?
Ha, şş, ne yaptın kız? Kız konuşsana, Allah Allah, gittin ablan niye bekliyormuş orada ablan?
Ya babamlar hazinenin yerini bulmuş, ablam da başlamış nöbet tutmaya.
Hmm. Yani tabii kendi kocasının mezarı diye paylaşmak istemiyor hazineyi, değil mi?
Ay yok yenge ya. Rahmetlinin mezarını kazdırtmam, huzurunda kaçırtmam diyor. Gerekirse her gün nöbet tutacakmış orada.
Bak.
Yok artık ya, yani Allah Allah, adam ölmüş gitmiş yıllar olmuş yani, toprağını biraz eşeleseler ne olurmuş yani?
Ee, ne yapacağız peki biz?
Ya durun bir sakin olun ya, bir durun. Nahide burada. Allah Allah. Ya bu dul yabanı sabaha kadar nöbet tutacak değil ya başında. Elbet uykusu gelecek yani.
Seni yerim. <laughs> Canım karım ya. Doğru söylüyor. Çadırımız var burada. Çadırda nöbet tutacağız. Eninde sonunda gidecek yani. Yarın olmazsa öbür gün. Bir şekilde çadırdayız, tamam.
Ha tabii tabii abi. <laughs> Oldu. Ya babamlar diyorum. Öğrenmişler diyorum defnenin yerini. Geçen her dakika bizim aleyhimize işiyor abi, farkında mısın? Yok tamam sakin. Sakin. Bizim, bizim bir şey bulmamız lazım. Bizim harekete geçmemiz lazım.
Of! Kamer ya, yani insan kendi öz ablasını gidip ikna edemez mi? Alıp götüremez mi ya? Gerçekten çok beceriksiz bir şeysin. Ailemizin başına gelen en beceriksiz şeysin sen.
Oldu.
Ya ben ne yapayım ya? Babamlar ikna edememiş. Ben mi edeceğim? Anası mıyım sanki?
Tamam tamam. Yürü yürü, ananı almaya gidiyoruz, yürü.
Durun! Durun. Anasını değil, yarasını değil, eşeğe sağlam kaza bağlayın. Kaynanasını da alın.
Hmm, iyi dedin yenge. Yürü kız, anamları alıp geliyoruz, yürü.
Tamam dur. Şunları çıkarayım ya.
Hayır aslında buradan var ya tek vuruşta.
Gereksiz her şeyi getirmiş ya.
Tamam çıkar.
Yavaş.
E abi az yardım etseniz.
Gereksiz her şeyi getirmiş.
Olacak tamam.
Çık da şuradan ağzına vuruyor.
Yavaş yavaş.
Ben aslında buradan vursam alırım onu da.
Abi. Ya Kamer.